Herkese merhaba. Sezgünbros TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir bülten videosuyla karşınızdayız. O zaman başlayalım.
Evet, bültene yeni nesil konsollarla ilgili bir akışla başlamak istiyorum. Bayağı bir bu hafta yeni nesille ilgili haberler geldi. Hemen bir PlayStation 5 tarafıyla başlayalım istersen.
Tamam.
Birçok haber var, hızlı hızlı geçelim. Şimdi öncelikle PlayStation 5 için Teardown, yani Türkçe karşılığı sökme açma anlamına gelen bir şey bu. Videosu yayınlandı. PlayStation'ın böbreğini, dalağını gördük.
Evet, her şeyini gördük.
Yani CPU'sunu vesaireni her şeyini gösterdiler. Fakat bir Japon abi gösteriyordu değil mi hatta videoda?
Evet.
Aynen. Tüm detaylara, parçalara falan detaylıca bakmamızı sağlıyor ama bunu evde yapmayın, denemeyin. İşte elektrik çarpması vesaire gibi sıkıntı olabilir. Aman aman denemeyin, öyle bir şey değil. Rahat açılacak bir konsol değil bu. Teknik uzmanlara bırakın. Artı bu durumu yaparsanız garanti sürecinizi de etkileyebilir. O yüzden bunu yapmayın. Yani biz gösteriyoruz size, yetinin işte lan diyor yani. <laughs> Devam edelim PlayStation 5 üzerinden. Bu arada ne diyorsun? Makinenin içi falan güzel gözüküyor bence. Hoş bir plastik.
Güzel gözüküyor ama genelde oyuncular şunu biraz eleştiriyorlar. Makine çok mu büyük? Hep bu eleştiri.
Evet, ben
Yani parçalar ayrılmış ya böyle devasa bir şey çıkmış ortaya.
sana bir şey söyleyeyim mi? Az ses çıkarsın. Az ısınsın. Yani fanı güzel çalışsın. Performans iyi olsun, büyük olsun.
İstediği kadar az şey, yani istediği kadar ısınma şeyi az olsun. Yani o ses çıkacak bence yine belli bir kullanımdan sonra yine.
Biraz sonra onunla ilgili bir habere geleceğim bu arada. Devam edelim PlayStation 5'ten. 3D Audio diye bir özelliği var PlayStation 5'in biliyorsunuz.
Evet.
PlayStation'ın en unique birkaç özelliğinden birisi bu nesilde fark yaratan. Özellikle haptic feedback, 3D Audio ve Adaptive Trigger dedikleri sistem üzerinde duruyorlar. 3D Audio'da sesi televizyonda, basit bir kulaklıkta ya da sıradan bir televizyonda bile farklı noktalardan çok detaylı bir şekilde dinlemenizi sağlayacak bir teknoloji.
Evet.
Kişiye özel anlık algoritma yaratabilen bir sistem. Ve Mark Cerny, hatırlarsanız PlayStation 5'in mimarisinden bahsettiği videoda videonun yarısını neredeyse bunu aktarmış. Yani yarısı SSD, yarısı 3D Audio'ydu neredeyse. Ama bu özellik konsolun çıkışında normal TV'lerde, televizyonlarda desteklenmeyecekmiş. Herhalde yapamadı, yetiştiremediler. Ancak herhangi bir kulaklıkta illa o PlayStation'ın yanında satılan kulaklığa ihtiyacınız yok ya da çok 3D bir kulaklığa ihtiyacınız yok. Herhangi bir telefon kulaklığında bile farkı hissedeceğinizi söylüyor.
Güzel.
İster televizyonunuza bağlayın, ister joypad'inize bağlayın, farkı göreceksiniz demişler.
Çok iyi, tamam.
En azından kulaklıkta duyabileceğiz bu farkı, orada şükür.
Evet.
Uzun vadede de televizyonlara gelecektir ki gelmelidir de. Televizyonda da oynayacağız sonuçta oyunları.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bununla beraber ağırlıklı birinci parti oyunlar olmak üzere işte Demon's Souls, Sackboy, Horizon, Miles Morales gibi birçok oyunda destekleneceğini doğrulamışlar. Mesela ben listede FIFA'yı falan göremedim. FIFA, NBA falan hani bu aylarda çıkacak oyunlardan. O tip oyunlarda zaten biliyorsun böyle unique özellikleri çok beklemiyorduk.
Evet.
Ama olsa da fena olmaz yani.
Güzel olur, evet.
Zaten bu tip bir özelliği ne kadar anlatsak da denemeden kimsenin tecrübe etme imkanı yok.
Kesinlikle evet.
Devam edelim gene PlayStation 5'ten. Az evvel bahsettiğimiz bir muhabbet. Biliyorsun bu nesilde kah uçak motoru, kah gemi vapuru, işte helikopter gibi yakıştırmalar almıştı.
Helikopter.
Özellikle PlayStation 4 konsolu. Fanı özellikle birçok güçlü oyunda çok acayip gürültü yapıyor yetiştirmek için, soğutabilmek için.
Hatta bununla ilgili de hani ya bunu nasıl çözeriz gibi bir ton da video var internette. En net çözüm, biz de denediğimiz için söylüyorum bunu. Makinenin tamamen içinde açılıp çok detaylı bir şekilde temizlenmesi.
Evet.
Ama o bile hani bir süre sonra tekrardan toz aldığı için sıkıntı yaratıyor.
Aynen öyle.
Eğer açabiliyorsanız, garantiniz de bittiyse mümkünse, çünkü garantiyi bozuyor arkadaki vidaları açmak.
Evet. Evet.
Açıp ya da birini açtırıp temizletip detaylı bir şekilde temizlemek. Eğer kendiniz yapabiliyorsanız da bir bilgisayar kasası gibi düşünün ve sık sık temizleyin derim. Ve cidden çok fark ediyor. Ve hani o şikayet edilen kadar olmuyor.
Evet, bayağı azaltıyor ya.
Biz hani temizlediğimiz gün makineden ses gelmediğini biliyorum ben yani.
Özellikle gece oyun oynuyorsanız yani çok büyük bir sıkıntı yaratıyor yani.
Zaten birçok oyuncu bu yüzden kulaklıkla oynamak zorunda kalıyor.
Evet, televizyondan duyma ihtimali kalmıyor çünkü yani.
Televizyon, evet, aynen.
Fan sesini duyuyorsun, başka bir şey yok yani.
Japon oyun basından pek çok kişi, belki izlemişsindir o videoları. PlayStation 5'i incelediler. Godfall, Sackboy falan oynadılar. Mesela birisi demiş ki yaklaşık 30 derecelik bir odada Godfall oynamama rağmen makineden neredeyse ses gelmiyor demiş.
Ama işte hemen şu söylenmiş. Ben de aynı şey dedim. Yani az daha çok az denendi. Makine 2-3 yıl sonra ne olacak yani? O fan sesi artacak mı artmayacak mı, nasıl olacak?
Tabii yani burada şunu diyoruz. Umarız uzun vadede de böyle olur ama PlayStation 5'te 4'e göre bir tık daha güçlü ve kaliteli bir fan, daha maliyetli bir şey kullandıklarını söylemişlerdi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani öyle olmalı zaten bence de.
Gene bile benim fikrimi soracak olursanız mutlaka Xbox Series o konuda çok özenmiş. Orada geleceğiz biraz sonra ama bir yerden sonra makineyi temizlemek.
Yani makine tahminimce çok oynayan birisisiniz eğer 3-4 sene sonra yine aynı sıkıntılar olacaktır diye düşünüyorum.
Devam edelim. Hazır Godfall oynanmışken demişken Godfall'la ilgili bir haberim var. Godfall PlayStation 5'in çıkış oyunlarından birisi biliyorsunuz. Konsol tarafında PlayStation'a özel, Epic Store'da da çıkacak. PC tarafında 12 Kasım 19 Kasım haftasında çıkıyor.
Evet.
Kendisi devamlı online'a bağlı kalma zorunlu olan oyun olacak ve ben bu durumdan hiç hoşlanmadım.
Bir oyun. Evet. Çok kötü bir olay.
Bunun sebebi şu. Yani ben online'a bağlıyım mesela PlayStation'da aktif olarak ama yani kesilebilir. Oyundan mı atacaksın beni yani?
Çok kötü evet o.
Yani Türkiye'de internet mesela çok kötü yani.
Yani Türkiye'deki internetler düşününce berbat bir şey evet.
Artık bu oyun bir hikayeli oyun değil mi? Ben bu oyunu split screen co-op'ta oynayabiliyorum zaten. Tek de oynayabiliyorum.
Evet. Evet.
Beni niye böyle bir zorunluluğa sokuyorsun ki? Online oynamadığım zaman da. Bana bilmiyorum, biraz gıcık bir detaymış gibi geldi. Buradan çok puan kaybedecekmiş gibi geliyor Godfall. Yine PlayStation'dan devam edelim. PlayStation'ın trophy yani kupa sistemi değişti.
Değişti.
İşte 10, 15, 16 level gibi falan durumlardaydık. O 1000 üzerinden, 999 üzerinden değerlendirmeye alındı.
Eskiden şeydi işte maksimum 100 level'e çıkılıyordu.
Şimdi yani 1000.
Şimdi 999 level'a kadar çıkılıyor.
Zaten herkesin level'ını değiştiriyorlar değil mi? Mesela senin kaç level'ın eski sistemde?
Ya şeye göre değişiyor. Eskiye göre bir level atıyor sana. Yani 17-18'lerdeydi. İşte şu an 310'ları falan buldu yani.
Sen 310 level falansın.
Değişiyor. 313, 310 o civarlar bir şey.
İşte bende de kaçtı?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. 200 küsürdü galiba.
200 o civarlar bir şey.
80 evet, böyle bir şeydi. Bronz, gümüş, altın 1, 2, 3 ve en son 999 olan zaten bir kişi var değil mi dünyada?
Onu bilmiyorum. Bir kişi var. Ben sadece bir kişi gördüm yani.
Ha, bir video var öyle yayınlanmış.
Evet.
Kaç bin trophy'si vardı?
94.000 kupası vardı.
94 bin kupa.
2500 platinum vardı. Yani düşünün ne kadar, yani o bile 999'un başındaydı yanlış hatırlamıyorsam. %0 mı %1 mi neydi galiba.
Yine uğraşmış.
Yani <chuckles> Düşünün yani o seviyeye gelmek ya şey gibi düşünebilirsiniz bunu.
Tabii şöyle bir şey de var.
Nasıl şimdi işte 18-20 level, 25 level falansanız nasıl 100 level olan kişi sayısı dünyada azsa öyle düşünebilirsin.
Hı. Evet. Ya zaten burada
Ama bu tamamen şey, bu tamamen PlayStation 5'e geçerkenki yenilik yani.
bir değişiklik yapmak istemişler.
Evet.
Tabii bunu biliyorsunuz PlayStation 3'ten beri Vita 3, 4 aldığınız bütün trofiler tek hesapta toplanıyor yani.
Evet, devam ediyor, evet.
Mesela şu an halihazırda PlayStation 4'te trofi geçmiş olanların birçoğunun PlayStation 3 ve Vita'da da kupası var.
3, evet.
Vita'da da keza dahil.
Onlar dahil. Hatta şöyle remastered, hatta ayrıca oluyor çok bazı oyunlarda.
Hepsini taşıyacak PlayStation 5'e zaten.
Hatta çok hepsinde galiba öyle. Mesela 3'te kazandığın bir kupayı mesela Last of Us 4'te oynadığın zaman iki oyunda da iki defa bir oyunda iki ayrı platin alabiliyorsun mesela.
Aynı oyunu 4'te oynadığın zaman değil mi? Evet. Peki bir dakika. Birebir aynı oyunsa, gerçi geri uyumluluk PlayStation 4'te yok galiba zaten. Yok, doğru. O yüzden zaten remaster olması gerekiyor zaten.
Yok. Yok, evet, yok.
Evet. Şeyde de zaten var. PlayStation 2 klasiklerinde de orijinalde zaten PlayStation 2'de yoktu.
Ama mesela şey için de konuşursam eğer mesela Ghost of Tsushima için konuşayım. 4'te oynadınız, platin yaptınız. 5'te de bence kupalar değişecek.
Bence değişmeyebilir.
Değişebilir ben.
Gerçi şimdi update geliyor. Legends modu gelecek. Ona yeni kupalar gelecek zaten.
Değişecek bence. Ha şey olacak bence. Ben onu demek istiyorum. Yani 5'te oynadığınızda bence kupalar sıfırlanacak. Bir en baştan alacaksınız. Eğer almak istiyorsanız.
Ama tabii aldığım platin duracak canım yani.
Duracak duracak. Aynı oyun üzerinden aynı kupalı ikinci bağlama özgürlüğü.
Tamam, okey. Demek istediğini anladım ben.
Olmayabilir bu arada her oyunda. Onu söyleyeyim.
Tamam, okey. Devam edelim. Çok aptal bir özellik söyleyeceğim şimdi. Ben anlamadım. Aptal gibi geldi bana. PlayStation mağazasında, mobil ve web mağazasında değişiklikler yapıyorlarmış.
Hı hı.
Arayüzleri çok kötüydü biliyorsun. Oyun bile aratamıyorduk. Tamam, ona okeyim. Mobil de kötüydü, web de kötüydü.
Evet.
Yani Xbox'ın bir web uygulaması var mesela. Takır takır gidiyor yani. Ki onu bile yenilediler. Ama hatta web için 19 Ekim, mobil için 28 Ekim'de olacakmış bu değişiklikler.
Hı hı.
Ama neden mağazadan, bilgisayardan mesela ben şu an PlayStation oyunu alamıyorum bu update'den sonra?
Ayrı bir saçmalık yani. İlla konsoldan çok saçma yani.
Sadece konsoldan almak zorundaymışız. Şimdi bu çok salakça bir şey yani. Adam Xbox Game Pass'i telefondan kontrol edip oyun indiriyor evdeyken ya.
Adam şey demiş. Ben telefondan falan alıyorum demiş. Ha öyle demiş.
Makinesinde makineyi açıp oyun indiriyor falan yani.
Aynen öyle. Evet.
Ha ben şunu merak ediyorum mesela. Ben PlayStation 5'i hemen almayacağım. Diyelim ki.
Evet.
Atıyorum önümüzdeki bir sene sonra alacağım. Mesela God of War'ı çıkışıyla alacağım. O arada da Demon's Souls çıktı ya. Demon's Souls çok mükemmel bir indirime girdi.
Hı hı. Evet.
Benim de kartımda para var.
Evet.
PlayStation Web mağazasında hesabım aynı hesap olacak ki. O hesabımı alacağım. Niye aldırmıyorsun lan? Ya da fark etmez. Hani ben iş yerindeyim. Çalışıyorum mesela. Evde değilim. Konsol yanında değil. Yani orada o an alacağım. Aklımda. Ben niye eve gidip bir daha konsol açmak zorundayım ki onun için? Hani
Veya gidemeyebilirsin eve. Yani bir iki haftalık bir indirimdir.
ya da evde değilim belki.
Konsola ulaşamayacağım bir yerdedir. Sadece internet üzerinden girebileceğim bir şekildedir.
Ya bu evet, çok doğru bir şey söyledin aslında. Senin söylediğin daha doğru.
Ama
Bunu neden yaptıklarını bilmiyoruz. Bir teknik sebebi vardır belki ama
belki şeydir ama belki yine bilmiyorum belki değiştirip ve
yok, bayağı sadece konsolda alınacak yazmış şirketler için. Neyse, devam edelim. Gene PlayStation 4 üzerinden gidelim. Zaten PlayStation 5 üzerinden gidelim. PlayStation 4'ün geri uyumluluk, PlayStation 5'in PlayStation 4 geri uyumluluğu ile ilgili detaylar devam ediyor açıklanmaya.
evet.
Biliyorsun ilk başta belli oyunlar demişlerdi, büyük oyunlar demişlerdi. Daha sonra pek çok oyunu uzun vadede çalıştıracağız demişlerdi.
Hı hı.
En sonki durumda şuna gelmişler. PlayStation 4 oyunlarının kütüphanesinin %99'u herhalde iyi çalıştılar bu arada.
Evet.
Çıkışı hazır olacak.
10 oyun mu ne sadece PlayStation 5'te çalışmayacak.
10 tane oyun, evet.
Belki uzun vadede onlar bile çalışır. Onlar da önemli oyunlar değil, baktım ben.
Evet.
Yani hemen hemen şunu diyebiliriz. Bütün PlayStation 4 oyunları PlayStation 5'te çalışacak. Ve hepsinde değil pardon. Birçoğunda da boost modu. İşte daha yüksek kare hızı, daha hızlı SSD süreleri falan gibi
Game Boost, evet. Sanırım Sony önceki nesillerde yapamadığı geri uyumluluktan ders çıkarmış herhalde.
bu özellikleri kullanacakmış. Bu boost özelliğini kullanacakmış. Hatta Ghost of Tsushima için demişler. 60 FPS çıktığı gün.
Evet. Bu nesilde 30 mu acaba?
30.
Sabit 30'du. O önemli.
Pro'da bilmiyorum gerçi.
Önemli. Pro daha fazla alıyor olabilir ama önemli yani, gerçekten önemli. Bir de çözünürlük falan değişeceği için çok önemli yani.
Pro'da da kesin yükseltilmiş 4K artı 30'dur kesin o. Önemli değil bu arada. Biz bunlara çok takılmıyoruz ama hani. Bir de ne diyecektim bununla ilgili? Tamam, söylemişim bütün her şeyi. Ghost of Tsushima çıktığında yararlanacak bundan. Ha, kutulu ve dijital aldığınız sürümleri aktarabiliyorsun. Yani kutular da dahil.
Evet.
Bütün CD'ler çalışacak. Bütün Blu-ray'ler çalışacak. Hani biz diyorduk ki çalışacak mı acaba elimizdeki Blu-ray'ler?
Ama orada bir fark var. Kutulu aldıysan onu bir sonraki nesilde dijital olarak yararlanamıyorsun ondan.
Ha şöyle ama onun sebebi şu şimdi. Sende kutulu bir oyun var.
Evet.
PlayStation 5'i Blu-ray'le alırsan takabiliyorsun. Blu-ray'le olmadığı zaman CD'yi nereye takacaksın?
Takabiliyorsun. Takamazsın.
CD'nin içindeki şeyi nasıl yükleyeceksin? Hesabında olması sana fark etmiyor.
Heh.
Şey diyor adam.
Heh.
Ya bunu ikinci elde almış olabilirsin.
Evet.
Dolaşmış olabilir.
Veya şey de olabilir işte. Tam tersi için de geçerli. Dijital sahipsen oyunu.
Tamam, dijital sayesinde takabiliyorsun. Şey, direkt indirebiliyorsun.
Ha gerçi doğru.
Dijitalse direkt dijital indirebiliyorsun zaten. Mağazanda dijital olduğu için.
Ama bu şey açıdan iyi olmuş.
Sadece kutulda
Yani en azından kutulu oyunlarımız boşa gitmeyecek 4'teki.
en azından ama şöyle gitmeyecek.
Ama zaten
Dijital versiyon alırsan gitti.
ha gitti.
Onunla ilgili keşke böyle her oyunun bir kendine özel bir key'i meyi bir şey olsaydı. Kodu modu olsaydı. Evet, çok aşırı önemli bir şey değil.
İşte.
Ha bir de son olarak geri uyumluluk oyunlarında sadece PlayStation 4 joypad'ini kullanabileceğiz. Yani mesela Ghost of Tsushima dedim ya, PlayStation 5'te daha aktif gözükecek.
Ha evet. Evet.
Atıyorum beklediniz, Ghost of Tsushima'yı oynamadınız 4'te. 4'ünüz de var, joypad'iniz de var. Gene 4 joypad ile 5'te daha yüksek performanslı 4 joypad oynayabileceksiniz. Ekstra 5 joypad'den ekstra bir şey demek ki kullanmayacaklar onda. Ki bazı oyunlarda kullanacaklarını falan söylemişlerdi ama bakalım kullanacaklar mı onu göreceğiz.
Şey mi dediler acaba? Ya 4 joystick de bu kadar bitmesin hemen. Biraz kullanılsın, biraz kullanılsın ya.
Tabii canım, biraz kullanıldı tabii. Evet, ilk PlayStation tarafını geçtik. Gelelim Xbox tarafına.
Evet.
Major Nelson'ın bir açıklaması oldu. Xbox'ta da PlayStation daha evvel duyurduğu gibi oyunları yükledikten sonra single, multi gibi bazı modlarını silip yükleyebileceğimizi ayrı ayrı söyledik ki bence Xbox'ta niye yok dediğimiz bir özellikti.
Hı. Bunu niye bu kadar beklediler? Niye şimdi açıkladılar? Onu da bilmiyorum.
Bir de çok bir arada açıkladılar. Çok önemli bir özellik bence bu. Biliyorsunuz
Ha şey gibi mi oldu acaba bu? Aslında zaten bizde vardı ya, onu söylememiştik. Çok çok önemli bir özellik.
unuttuk biz onu. Biz onu unuttuk, kaynadı arada.
Çok önemli bir özellik değil falan filan mı? Ya bu yok, önemli, bayağı önemli bir özellik ya.
1 TB biliyorsun Xbox'ın hard diski ve IGN falan da paylaşmıştı. 802 GB'ını kullanabiliyor sistemden kalan da.
Evet.
PlayStation'la ilgili burada korkunç bir iddia var onunla. 850 GB ya PlayStation'ın SSD'si. Onun 664 GB'ının bize kaldığı, gerisini sistemin tarafından kullandığını söylemişler.
Evet. Hatta onu bayağı kızmış oyuncular. 5-6 oyunda bitecek hop.
Her iki konsolda ek SSD aldırmaya, ek HDD aldırmaya, ek HDD değil mi de ek SSD aldırmaya mı çalışıyor gibi söylentiler var. Ama bu işte single player'ı sil ya da oyunu bitirdim, sadece multiplayer oynayacağım kısmı güzel ama şöyle bir durum da var.
Ek SSD. Ek SSD için olabilir, evet. Ama şey yapabilir yani. Tamam. Ek SSD olayına katılıyorum ama şu da yapılabilir. HDD alırsın. Daha ucuz olduğu için.
Bize elimizde HDD'ler var.
Daha evet. Varsa da tabii. Yoksa şu an onların da fiyatı uçtu gerçi ama şey yapılabilir.
Evet, bayağı uçtu.
Yani tamam, oyunu düzenli çalıştırmıyorsun ama oynamadığın oyunu HDD'ye atarsın. Oynadığın zaman SSD alırsın. Öyle öyle yapılabilir yani.
Biz öyle yapıyoruz PlayStation 4'te mesela.
Evet.
Gerçi PlayStation 4'te HDD'lerle çalışabiliyor.
Ama PlayStation 4'te SSD muhabbetleri yok ya.
Evet.
5'te o olmaz.
Yani şöyle kısaca şunu söylüyorlar. İkisi de harici hard disk de destekliyor ama eğer harici bir şeyde oyun oynamak istiyorsanız onun SSD olması lazım diyorlar.
Evet. Evet.
Xbox'ın direkt Seagate'le çalıştığı bir SSD var. Başka bir SSD kabul etmeyecek tabii ki. Ona göre bir yuvası var çünkü. Ama hani mesela atıyorum elinizde bir harici hard disk vardır bu konsollarda kullandığınız ya da PC'de kullandığınız. Atıyorum 1 TB. Oyunları depola abi. Alacağın zaman kopyala. Ne kadar uzun sürebilir ki? SSD var zaten yani. Çok uzun sürmez atması yani.
Demek istediğim oydu, evet.
Gelelim Xbox'ın ısınma problemine. Birçok oyun otoritesi Xbox denedi demiştik ya.
Hı hı.
Çok ciddi ısındığını, böyle kalorifer gibi ısındığını falan söylemişler ama sessiz çalışıyormuş. Şimdi sessiz çalışması güzel ama çok ısınması da uzun vadede bence anakartı yakabilir yani.
Evet, o büyük sıkıntı. Eğer böyle bir şey varsa.
Ama
Ama sonrasında açıklamalar geldi bununla alakalı.
şöyle demişler, bu konsolun son hali değil bize gelen.
Evet.
Böyle bir sonuç aldık ama böyle olmayabilir. Artı Microsoft da hayır demiş, öyle bir şey yok. Aaron Greenberg var ya, sakallı abimiz.
Evet.
Demiş ki Xbox One gibi sessiz, sakin ve çok güçlü bir şekilde çalışacak. En güçlü konsol bizim konsolumuz demiş. Aaron Greenberg Xbox'ın mimari sorumlusu biliyorsun ve çok teknik de bilgisi olan bir abi.
Evet.
Bu konuda genelde o konuşuyor. Çok iddialı konuşmuş.
Korkmayın demiş yani.
Yani o adam çok fazla böyle atıp tutan bir adam da değil gerçekten. Hani ben de çok Xbox'ın bile şey çok abartıldı yani. İşte fanları çok yukarı rüzgar veriyor. Yani ben öyle çok büyük bir ısınma sorunu yaşayacakmış gibi düşünmüyorum. Hani çok sessiz çalışması için biraz ısınabilir mi? Biraz ısınabilir ama yani konsol ısınır zaten yani.
Isınır ama o bahsettikleri şeyler ateş gibi olacak falan.
Çok ısınacağını düşünmüyorum ben. Ulan telefonda 10 dakika oynuyorum, yanıyor iPhone bile yani.
Yok, yok, yok. <laughs> Doğru söylüyorsun, öyle olmalı yani.
Yani öyle bir şey olmaz yani. Devam edelim Microsoft tarafından. Project xCloud, Microsoft'un bulut tabanlı oyun sistemi ve şu an Android cihazlarda aktif olarak kullanılabilen bir sistem.
Hı hı.
Xbox hatta PlayStation 4 joypad'i bile destekleyen bir sistem.
Evet.
Microsoft bunu çok haklı bir ve doğru bir hamleyle PC ve Xbox konsoluna getiriyor. Diyeceksin ki neden, ne gerek var ki Xbox konsolunda? 1. Hard diskinde yer mi yok? İnternetin iyiyse kullanabilirsin.
Evet.
2. PC'nin güçlü mü? Değil.
Ama Game Pass'in mi var? Buluttan oynayabilirsin. İşte bu yüzden önemli.
Önemli.
Evet, bizim ülkemizde internet, bizim ülkemizde şu an zaten Project xCloud yok. 22 ülkede var sadece seçili. Uzun vadede bizim ülkemizde de gelecektir.
Gelecek.
Mutlaka gelecektir.
Gelecektir.
Ama öyle veya böyle Project xCloud'ın, yani Türkiye'de çok az iyi internet olan insan var ama öyle veya böyle konsol ve PC tarafında da olması gerekiyordu.
Hı hı.
Bence bir artı. Ayrıca Game Pass Ultimate üyeliğinin de içinde olduğu için çok da güzel bir artı. Hani Game Pass Ultimate üyeliğini alıp her iki platformda da Project xCloud'a da ulaşabiliyorsunuz.
Evet, o çok önemli. Evet.
İlk etapta da Game Pass oyunları var Project xCloud içinde diye hatırlıyorum. Devam edelim. Xbox resmi hesaplarından paylaştı bu bilgiyi. Birinci parti Microsoft Stüdyoları oyunlarında oyuncular bu sene 1.66 milyar saat harcamış. Bu bir rekor. 2020 yılında birinci parti olarak Xbox tarihinin rekoru kırılmış. Tabii bunda Game Pass'in rolü çok büyük bence.
Büyük.
Ek olarak da bu ay Ekim ayı içinde yeni Xbox Series konsolları ile ilgili, oyunları ile ilgili bilgiler ve videolar paylaşacaklarını da söylemişler.
Evet.
Umarım istediğimiz, görmek istediğimiz oyunları görürüz diyoruz ve konsol tarafını biraz kenara bırakıp oyun haberlerinden devam ediyorum.
İnşallah. Tamam.
Öncelikle birkaç Gold statüsüne ulaşan oyun haberim var. Yani biten oyunlar.
Hı.
Geçtiğimiz hafta bir mobbing haberini yaptığımız Cyberpunk 2077 Gold oldu.
Evet.
Twitter'dan duyurdular. 19 Kasım'da resmen çıkıyor sonunda. Çok şükür.
O haberden sonra yine kısa sürede Gold şeyine ulaştı ha.
Evet, hazırmış oyun.
Ben evet, aynen.
Ardından zaten çok çalışkan bir firma olduğunu bildiğimiz Insomniac Games, Miles Morales'in PlayStation 5 ve PlayStation 4 sürümlerinin hazır olduğunu söylemiş. O da konsolların, yani PlayStation 5 konsolunun çıkışıyla beraber çıkacak.
Evet.
Son olarak da Bugsnax diye bir oyun var. PlayStation 4 5 sürümünde gösterilmişti.
Evet.
5, 4 ve Epic için çıkacak. 12 Kasım itibariyle, yani yeni nesil konsolun çıkışıyla beraber 3 platformda çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Epic'e de çıkıyor. O da Gold olmuş. Devam edelim. Sony ve Sucker Punch'ın daha evvel duyurduğu bu Legends update'ini alacak 1.1 Ghost of Tsushima update'i güncellemesi 16 Ekim'de geliyor.
Hı hı. Evet.
Ücretsiz bir güncelleme oyuna sahip olanlara. Pek çok işte sınıf özellik ekliyor oyuna. İşte nazarlık mazarlık oyuna oynanabilir.
Evet. Evet. Evet.
Ekliyor. 2-3 farklı co-op mod ekliyor. Yani survival mod gibi işte ya da co-op görev yaptığınız mod gibi falan. PvP de var galiba. Çok eğlenceli gözüküyor. Ayrıca New Game Plus ve yeni zorluk seviyesi falan da ekleniyor oyuna.
Evet.
Zaten çok iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum ben Ghost of Tsushima'nın.
Bunu ücretsiz yayınlamaları da çok çok güzel bir şey.
Evet. Yani böyle bazıları gibi hadi onu da 10 dolara kakalım. Değil mi? O bazılarına biraz sonra geleceğiz zaten. Bir süredir sızıntısını çok konuştuğumuz, duyduğumuz Need for Speed Hot Pursuit, 2010 çıkışlı Need for Speed oyunu Hot Pursuit'in remaster versiyonu PlayStation 4, Xbox One, PC ve Switch için duyuruldu.
Evet.
Tüm platformlar 6 Kasım, Switch'e 13 Kasım'da çıkacak ama oyunun videolarında özellikle PC ile kıyasladıklarında 10 sene olmasına rağmen çok az fark varmış diye çok gömmüşler.
Evet.
Bir klasik EA yamyamlığı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Para vermeyin arkadaşlar yani.
Ama yine de aslında şeye baktığımızda kötü bir oyun değildi Hot Pursuit bence.
Hot Pursuit bence kendi özelinde güzel bir oyundu.
İyi bir oyundu, iyi bir oyundu ama işte ne kadar değişim olacak remastered'da göreceğiz.
PlayStation ve Xbox Store'da 280 TL'lerde, eShop'ta Nintendo'da 40 dolar. Oh. Steam'de bile 220 TL.
Pahalı mı biraz?
Biraz mı? Yani bu kadar bir şey yenilemeyen 2 gram, 2 gram grafik yenilenen bir oyundan yani ne olacak ki yani?
Neyse ben yani benim şahsi fikrim. Ben bunu haber olarak aldım buraya ama bence almayın. Hot Pursuit çok fanıysanız eski oyunu alın, oynayın falan gibi bir durum var. Call of Duty Black Ops Cold War yeni Call of Duty oyununun beta tarihleri belli oldu. Bugün 9'u değil mi ayın?
Hı.
Şu an PlayStation 4'de özel, PlayStation 4'te alanlara özel kapalı beta'da yarından itibaren yine PlayStation özel kalacak bir hafta ama açık olacak hani almayanlar da dahil olacak. 19 Ekim'e kadar sürecek. İkinci haftada Xbox ve PC için de açılacak beta. Yine ikinci haftanın ilk başındaki 2 gün pre-order açık olanlar, yani PlayStation, Xbox, PlayStation herkese, Xbox ve PC'de ön sipariş yapanlara, son 7 gün falan da 5 gün falan da herkese komple herkese açık olacak.
Evet, güzel.
Ben de deneyeceğim zaten. Ayrıca FOV yani Field of View görüş açısı ayarının her platformda olabileceğini daha evvel sadece PC tarafında varmış ve cross platform oyun oynanırken sıkıntı yaratıyormuş.
Evet. Evet.
Bu oyunda biliyorsun hem cross hem cross platform var. Bu dengesizliği kaldırmak için konsolları da eklemişler. Güzel bir durum.
Olması gereken bir özellikti.
Devam edelim. Klasik bir Sezgün Bros TV gömmesine yapalım. Yine EA konumuz. FIFA 21'in Metascore puanı buraya aldığında, haber aldığında 73, şu an belki daha da düşüktür. 70'lerde seyrediyor. Ve sanırım son 20 yıldaki en düşük ortalama puanı.
Evet. Zaten her geçen sene bir düşüşteydi.
Ben demiştim zaten 60 dolar bandını hak eden bir oyun değil FIFA, NBA gibi oyunlar. Bir de bu sene neredeyse hiç yenilik yapmamışlar. Birkaç ufak tefek yenilik olmuş. Bazı güzel görsel diyorum. Oynanış yenilikleri olduğu söyleniyor. İnceleme okudum.
Hı.
Ultimate Team üzerine bazı yenilikler var ama 60 dolar edeceğini düşünmüyorum. Zaten Türkiye'de 400-500 liralar biliyoruz.
500.
500 işte liralarda.
Daha da pahalı sürümleri var.
Şeyde falan Play Store'da falan bir kampanyası falan vardı.
Evet, daha ucuz oluyor, evet.
Orada bir bakmak isteyenler en azından oradan alın derim yani.
Şey falan vardı, onu görmüştüm. Turkcell'in 12 aylık şeyine varan taksitlerle.
Ama şunu da altını çizelim. Sadece PlayStation 5 ve Xbox Series X'te bir özel sürümde yine eski nesil eski nesil oyun. Fark var yani.
Evet.
Yani 500 lira veriyorsun ama eski oyun oynuyorsun.
Evet, saçmalık yani.
Bununla beraber yani tabii ki sizin tercihiniz. Türkiye'de FIFA çok seviliyor biliyorum. Sonuçta futbol oyunlarda fazla opsiyon da yok.
Ya FIFA sevilmiyor aslında yani. Futbol oyununa opsiyonu yok yani.
Tabii hani opsiyon da fazla yok. Ama yine bir indirim beklemek lazımmış gibi geliyor bu fiyatlarda. Ya da işte Ufuk'un söylediği gibi Play Store vesaire bir şey yapılabilir. Yetmez. Devam edelim FIFA ile ilgili bir habere. Switch versiyonuyla ilgili.
Evet. Çok başarılı bir
IGN Switch versiyonunda 10 üzerinden 2 puan vermiş.
puan aldı.
Legacy Edition adıyla çıkıyormuş 2 yıldır Switch'e bu oyun. Ve 50 dolar fiyata çıkıyormuş.
Uuu.
Zaten konsollarda da bence Switch hariç konsollarda da çok fazla yenilenmiyor ama Switch'te birebir aynı çıkıyormuş lan oyun. Sadece arayüz ve kadro güncellemesi geliyormuş. Switch'te zaten iyi sattığını düşünmüyorum ben FIFA'nın. Ve her sene düşük puan alıyor. Bu sezon artık hani utanmasa sıfır vereceklermiş ama vermemişler. Yani hala alanın da aklından biraz şüphe ederim yani.
Zengin herhalde, bilmiyorum ama.
Yani alınmaz abi yani. Switch'te alınmaz oyun yani.
Evet, doğru yani.
Tek oyun platformunda Switch'te bile alınmaz yani. Gibi geliyor.
Ne demişiz? Aynı yani 19'dan beri birebir aynıymış.
İşte düşün yani.
Devam edelim. Bir başka gömme haberi ya da bir patlama haberi de Marvel's Avengers'tan, biliyorsun Avengers gibi büyük bir markanın nasıl içine edebiliriz temalı bir oyun Marvel's Avengers.
Evet. Maalesef öyle.
Kötü bir potansiyeli yok aslında ama çok eksik ve çok rezil çıktı. Gene bile iyi satıyor çünkü ismi var. Ama Steam'de eş zamanlı oyun sayısı binlere 2000'lere falan düşmüş. O ne oğlum yani?
Çok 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 kötü.
Marvel Avengers lan bu zaten adıyla sadece zaten binlerce kişi ulaşabilir.
Ya nasıl olabilir bu diyorsun yani.
Yeni içerikler getireceklermiş. Yeni update'lerle de oyuncuların geri döneceğine eminlermiş. Ben çok emin değilim açık söylemek gerekirse. Bir kere bu ön yargıları birçok oyuncu almak istemeyecektir.
O şey ya. Bu açıklama yapalım ki insanlar merak etsinler girsinler diye.
İşte Hawkeye, Kate Bishop falan eklenecekmiş. Bir Kate Bishop Ekim sonunda geliyormuş ücretsiz. Hawkeye tam Kasım'da geliyormuş. PlayStation 5 ve 4'e çok eleştirilen bir Spider-Man gelecek biliyorsun. PlayStation özel Spider-Man.
Hı hı.
Öyle bir sıkıntısı var Avengers'ın, bir de o da çok eleştirilmişti.
Evet, öyle bir durum da var.
O da 2021 başlarında PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürümlerine gelecek.
Evet.
Devam edelim. Az evvel söylediğim işte DLC'lerin en ufak şey bir parayla kalan bir oyuna gelelim. Ki ben çok severim bu oyunu. Warner Bros. Mortal Kombat için, Mortal 11 için özür dilerim.
Evet.
Kombat Pack 2'yi duyurdu. Kendisi 15 dolarlık bir paket. 3 tane karakter 15 dolar.
Evet, harika.
Ne güzel hesap. Doyamadılar DLC satmaya ama Rain, Mileena gibi çok iki kült karakter ve Mortal Kombat serisinde bir yeni karakter olan, bence çok da yakışmış John Rambo oyuna ekleniyor.
Yepyeni bir karakter.
Rambo filmlerini bilenler bilirler zaten.
Evet.
İlk kanından falan.
Yani ben şey sevmemiştim. Yani, gerçi Rambo'ya da bir şey demiyorum da.
Ve Rambo'yu da lafını kestim, özür dilerim. Orijinal Rambo olan Sylvester Stallone seslendirmesi çok müthiş bir detay olmuş.
Ha o evet. Model ve şey olarak da zaten tıpatıp aynı diyebiliriz.
Genç genç halini almışlar falan, çok güzel olmuş.
Evet.
Bununla beraber sen bir şey diyordun.
Şey diyecektim ya, bu yani şeylerden sonra iyi geldi diyecektim. İşte Robocop'tur, Terminator'dur ben çok sevmemiştim onları. Rambo'nun duyurması güzel oldu ama yine de yani önceliğim benim şey olur. Mortal Kombat evreninden bir karakter olur.
Ya ben sana şunu söyleyeyim.
Tamam, Rambo'ya lafım yok. Olabilir, güzel olabilir ama genel olarak oyuncular tarafından yarısı beğendiyse yarısı beğenmemiş.
Ben ufakken bir Tekken alırdık. Karakterleri açardık.
O ayrı bir olay ya.
Karakter satılmazdı.
O ayrı bir olay ya. Artık para para ver.
Yani
De bunda işte yani bundan gelir elde ediyorlar. Şey diyor.
ya kaç sene çıktı üzerinden?
Gelmeye devam edecek diyor adam yani.
Kaç sene çıktı üzerinden işte. Şimdi Ultimate adıyla bütün DLC'nin olduğu paketi tekrardan 60 dolara satıyorlar mesela.
İşte.
Bir Aftermath çıkmıştı biliyorsun. Şimdi Aftermath'in de içinde bulunduğu.
Evet. Ultimate Edition aynen.
Evet. Ek olarak PlayStation 4 ve Xbox One'da sahipseniz sahip olduğunuz her şeyi 5'e aktarabileceksiniz ücretsiz olarak.
Hı.
Yeni nesilde de hem cross platform, cross gen destekleyecek hem de 4K görsel güncelleme falan olacak.
Ya yine de her şeye rağmen Mortal Kombat 11 güzel bir oyun ama keşke bu karakterleri de ücretsiz olarak oynayabilsek.
Daha güzel akıcı olacak. Güzel fakat hani oyuna tam doyum ulaştığın zaman çok pahalıya geliyor.
Evet, sıkıntı oluyor.
Devam edelim. People Can Fly'ın Bulletstorm yapımcısı People Can Fly'ın yaptığı ve Square Enix'in dağıttığı Outriders daha evvel Noel dönemi konsolların çıkışı deniyordu.
Hı.
2 Şubat 2021'de çıkacağı açıklandı.
Oyun ne yazık ki PlayStation Store ve Xbox Store'da 500 TL gibi bir fiyata açıldı.
Evet.
Steam'de biraz daha kabul edilebilir bir fiyat. 290 TL. Hem cross-gen hem cross platform desteklemesi çok güzel çünkü co-op, multiplayer co-op oynayabilen bir oyun. Bir third person bir aksiyon rol yapma oyunu kendisi. Oldukça da güzel gözüküyor. Zaten People Can Fly böyle enteresan kafada bir firma.
Evet.
Bir başka duyuru haberi, daha doğrusu çıkış duyurusu haberi. Bloober Team'in benim çok ilgimi çeken korku oyunu The Medium. Xbox'a özel olan Medium. Xbox Series konsolları ve PC'ye 10 Aralık'ta çıkacak. Konsolun çıkışına yetişmiyor ama çok da uzun süre bekletmeyecek bizi.
Evet. Bir an haberin görünce böyle bir ah yetişmiyor falan ama yine de bir ay sonrasında yakın tarihte geliyor.
Yok. Güzel bir durum. The Medium'un çok başarılı bir oyun olacağını düşünüyorum bu arada ben nedense.
Çok enteresan bir oyun gözüküyor. Çok güzel gözüküyor işte.
Umarım kendini tekrar etmeyen ve hani böyle oynarken lan bu nasıl bir fizik, bu nasıl bir şey, yani hataların çok olmadığı bir oyun olur.
Evet, inşallah öyle olur.
Çünkü sonuçta çok fazla gameplay'de görmedik onunla ilgili.
Evet.
PlayStation Now Ekim oyunlarını duyurdu Sony. İşte Days Gone, Medieval, Friday 13 gibi falan bayağı güzel oyunlar var.
Güzel oyunlar gelmiş.
Days Gone Ocak 2021'e kadar kalacakmış. PlayStation Now'a da sürekli oyun ekliyorlar ama yani işte bir Game Pass'te kıyasladığın zaman biraz zayıf kalıyor.
Yok. Bayağı zayıf kalıyor.
PlayStation Now ülkemizde yok biliyorsun.
Yok.
Yani yurt dışı hesaplarıyla falan alınabiliyor ama ülkemizde olmaması bir eksiklik.
Öyle alınabiliyor. Öyle alıyorlar.
Game Pass gibi olmayacağını bildiğim için çok da umursamıyorum ama keşke Game Pass gibi olsa da hem PlayStation hem Xbox tarafında çok rahat etsek. Şu an Xbox tarafı o konuda Türkiye için çok cazip yeni nesil konsol öncesi açık söylemek gerekirse.
Yapmazlar öyle bir şey.
PlayStation Store'da %70'e varan nesil oyunları indirimde sürüyor. Haftanın fırsatı da birçok oyuncunun ilgisini çekecektir diye söylemek istedim. Assassin's Creed Odyssey 117 TL'lik bir fırsatı var. Epic Games bu hafta Abzu ve Rising Storm 2 Vietnam'ı verdi.
Evet.
Önümüzdeki hafta bir kez daha bir Amnesia oyunu veriyorlar. Amnesia A Machine for Pigs ve Kingdom New Lands'i veriyorlar. Bu da güzel. Epic oyun vermeye devam ediyor. Steam'de de bir ücretsiz oyun var. Sonic the Hedgehog 2 19 Ekim'e kadar <laughs> ücretsiz ve Sonic oyunlarında da indirim var Steam'de.
Güzel.
Steam'de bazı hafta sonu ve hafta içi çılgınlık indirim oluyor. Onları çok almıyorum ben bültene hani biz yayınlanana kadar çok eskimesin diye. İndirimler de bu şekildeydi.
Bu tarz indirimler, ücretsiz oyunlar güzel tabii.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, ekleyeceğim bir şey yok yani.
Tabii ki yani eklemek lazım. Mesela geçen bir tane söylediğimiz Genshin Impact hatırlıyorsun.
Evet.
Ücretsiz JRPG oyunu.
Evet. Evet.
Çok acayip sayıda 60 milyon indirilmiş falan.
Ve çok beğenilmiş yani. Oynayan herkes oynayın mutlaka oynayın diyorlar yani.
Ve çok beğenilmiş. Evet. Ben hiç Japon kafası RPG'leri yani Japon ben sevmem mesela.
Evet, Japon rol yapmalara evet ama
Ben bile bir denesem mi baksam mı dedim mesela yani bu kadar şeyden sonra.
bir de hele ki ücretsiz olunca insan bir kafası şenliyor yani.
Tabii ki elbette ki. Deyip bülteni kapatıyorum.
Evet.
Söyleyeceğim bir şey yoksa.
Haydi.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.